Aa arkadaşlar bir dakika. Oh be. Lan hayır. TNT gitti. Lan. Orada bir ses mi duydum lan? Yok abi yok yok. Bir ses yok. Koruma kafa. Lan. Ulan sana inanmıyorum lan. Geliyorum lan. Arkadaşlar adam gelmeden çabucak gitmem lazım. Hadi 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 koş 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 koş. Bir dakika, burada portal var. Burada balkabağı maskesi. Neyse. Sonra işimize yarayabilir. Tamam. Ya Allah bismillah. Yat lan yere. Lan ne oluyor? Aa, aa. Ulan biliyordum lan buraya geleceğini. O kılıcı bana ver lan. Vermiyorum lan. Allah gel lan buraya. Vermezsen seni yok ederim lan. Lan. Vermiyorum lan. Avucunu yala. Atla şuraya. Gel lan buraya. Kaç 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 kaç. Şimdi buraya koyayım da. Lan lan. Gel lan buraya. Neredesin lan? Kaçmayı başardı mı? Attım lan kılıcı. Attım lan. Al al. Balkabak. Bunu da bulmuşsun sen. Buldum evet, ne olmuş? Takla şunu. Allah Allah. Ben de sabah sabah uğraştım ha. Takmıyorum lan. Geç çıkacağım hatta ya. Ula gel. Gebertirim lan. Ordumu baba şehri yok ederim. Ama şehri yok edeceğim. Yok etmesen. Sen var ya biterdin çoktan. Aa, aynen aynen kesin biterdik. Evet evet. Gel lan şu hapishaneye. Lan. Balkabağıyla bile zor görüyorum lan. Bir dakika, balkabağını çıkartayım şu. Enayi göremesin. Bir dakika, burada sandıkta da bir dakika lan. Kuru meyvesi var lan burada. Evet. Lan Minecraft'ta koro meyvesiyle böyle yiyince başka bir yere ışınlanıyordu. Umarım şuradaki ateşe ışınlanmam arkadaşlar, yoksa tahtalı köy boylarım. Bismillah.
Yes. Kurtuldum. Lan enayi lan bu da. Şimdi benim nükleer bir oda gibi bir yere çıkmam lazım. İşte bu. Bir dakika lan, burada da altın zırhlar mı var? Bir dakika dur. Ya da dur, inelim önce. Şu shift'e basarak. Lan. Lan dur dur dur. Bir dakika lan, lav mı vardı lan orada? Sanırım arkadaşlar lav vardı. Ve biz göremedik galiba. Neyse bunu sonra kırarız. Şurada şunları kıralım önce. Atarız ondan sonra. Tamam. Şunları da koyalım. Tamam. Allah belanı. Şöyle gidelim. Bir dakika. Altın bloğu ilgileniyorum arkadaşlar, bir bakalım. Al bakalım bloğu. Alsana lan. Ana altın bloklarını da alıyormuş. Bunlar sadece külçeyle ilgileniyor sanıyordum. At lan eşyalarını at. Ver lan. Bir şey de vermedi lan, dolandırıcı bak. Gel lan. Dur dur. Sana altın külçeyi ve sana o altın bloğunu verdim. Haram olsun lan. Boğazına kal lan inşallah.
Dur şuradan bir tane daha verelim. Yes. Bir tane de olur. Bir şeyler ver lütfen ya. Hadi bir şeyler at. Yes. Tamam. Bir dakika, hepsini atmak akılca mı bilmiyorum. Ama bir dakika. Dur şunun 3 tane atayım. Ya da dur 5 tane olsun ya. Ya da dur 4 tane olsun. Şansımızı fazla zorlamayalım. Almıyordu bu hıyar herif. Hıyar şey. Hıyar. Hıyar piglin ya. Bir dakika lan. Takas düğmesini al. Oradan da veriliyormuş ya. Lütfen bana güzel bir şey. Bak gene mi ya? Bak gene mi? Güzel bir şey at lütfen bak. Ağlayın obsidyen falan atma bak. Yes. Yes be. Bir dakika, bu işime yarar. Ateş yükü işime yarar. Sağ ol. Sağ ol Piglin kardeş. Lan komutan kılıç. Lan bunların kopyasını mı yaptılar? Ama evet arkadaşlar, kopyasını yapmışlar ya, öf. Evet arkadaşlar, şimdi intikamımızı alacağız. Şimdi bir dakika, şu ateşi de söndürelim. Yes. Allah'tan. Selam Piglin kardeş. Evet arkadaşlar, şimdi ondan intikamımızı alacağız. Gel lan buraya. Lan. O sen şeye geçmemiş miydin? Lan. Hayır. Allah. Geberdi lan. Geber lan. Bir dakika. Lan burayı üstü olarak kullanabiliriz. Sen de gel lan buraya. Gel lan. Oh, oh. Tamam. Bu da hey bilim insanı, artık siz benim emrimdesiniz, tamam mı? Tamam. Tamam başkanım. Tamam. Artık o kötü adamın işini de bitirdik. Şimdi artık eve gidebiliriz.
Şimdi bir dakika dur. Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Allah lan. Hayır. Tamam. Tamam. Şu TNT'leri de kıralım da yata patlatamaz artık. Yes. Buraya artık hapishane değil, buraya artık. Bilmiyorum işte bir üst falan, üstümüz falan yani. Bir dakika, burada toprağın ne işi var? Neyse önemli değil. Toprak olsun olmasın. Oo, çarp elmas kutularını da alayım. Ne için ne? Oo, elmas mı var? Ulan Minecraft elması var lan. Şöyle artık bunlardan koyarız. Bir dakika, şurada toprak da vardı.
Şimdi bunu ne yapsak, toprağa da atarız artık. Şuralara. Harbiden atalım ya. Atalım lan şu toprakları. Yılbaşı da oraya kadar. O zaten yılbaşı Hristiyanlara şimdi zaten bize göre değil zaten oğlum yılbaşı ne yapacağım, boş ver. Arkadaşlar cidden güzel bir video oldu açıkçası. Yani arkadaşlar galiba bu Creeper kankanın amacı beni böyle hapsetmek değil. İçimizden birini hapsetmekti. Eski askeri ya da zengin Wither'ı hapsetmeye çalışıyordu sanırım. İçimizden birini hapsediyor, bir de beni de hapsetmeye çalışıyordu galiba. Ama hapsetmesine rağmen büyük bir enayilik yaptı. Oraya kim hangi koruma böyle koro meyvesi koyduysa enayilik yapmış vallahi. Asansöre çıkayım, böyle uğraşamam ben. Evet arkadaşlar, gerçekten uzun bir yolculuk oldu. Lan ha, açıldı. Sandık herhalde. Bir dakika dur, sandık full dolu mu? Dolu. Mecbur şuraya atacağız. Oo, bedavadan elmasımız oldu. Artık geri kalanına da şu hapishaneden toplayıp alabilirim. Onu da artık o Creeper kankayı da, bir dakika ya. Creeper kanka zaten kötüydü ya. Bu arada arkadaşlar 28 abonemiz hala var. Artık 30 abone olmak istiyorum. İnşallah 2 kişi daha abone olur. Yani 30 abone olsa yani inşallah böyle abone özel videolar da yapabilirim. Abone özel videolar yapmamızı istiyorsanız arkadaşlar bu size bağlı yani.
Yani abone olup kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı ve paylaşmayı unutmayın. Gerçekten güzel bir yılbaşı olur inşallah. 2024'e de girmemize az kaldı. Yarın saat tam 12'de 2024'e giriyoruz. Arkadaşlar inşallah güzel bir yılbaşı geçiririz. O yüzden kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu yılbaşına özel bir video oldu. Zaten şurada yılbaşı ağacı var yani. Şehrime izinsiz yapan da Creeper kankaymış. Onu da öğrendim. Artık onu da durdurdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı ve bildirim açmayı ve paylaşmayı unutmayın. O zaman bir dakika bir şey diyeceğim daha. Hop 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 bir dakika. Evet arkadaşlar bir dakika. Evet. Dur. Bir dakika önce şu zırhları çıkartayım atayım bir. Evet hop. Hey sen. Videoyu öyle izleyip görünüşe göre kanalıma abone olmamışsın. Videoları izliyorsun, izliyorsun. Öyle geçiyorsun gidiyorsun kardeşim. Ayıp değil mi? Görünüşe göre videoyu da like da atmadın. Hadi o zaman. Videoya like atmanın şimdi tam zamanı. O zaman 3'ten geriye kadar sayıyorum. 3, 2, 1, 0. O zaman kanala abone olduysanız ve like attıysanız ben de size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Ninjago edit videolarını da yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, bir de Ninjago edit videoları nasıl yapılır diye bir video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı ve bu videoyu da paylaşmayı unutmayın. Gerçekten yılbaşı da yaklaşmaya başlıyor yani bu yılın geçmesine, yani bu yılın bitmesine az kaldı. Yani saat 12'de zaten 2024'e girmiş olacağız. İnşallah 2024 herkes için de hepimiz için de güzel bir yıl olur inşallah. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman kendinize bakın. Bay bay.